Evet, merhaba arkadaşlar. Sibela'yı Instagram'dan, YouTube'dan takip etmeyi ve lütfen canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Bugün ne yapacağız? Bugün aklınızdaki kişinin size söylediği bakalım neler var, haber neler bu hafta için size neler söylüyor. Zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olan, bizi takip eden ve videomuzu beğenenlerin niyetine diyoruz. Hadi bakalım aklındaki kişinin sana bu haftaki mesajları neler? Zamana ihtiyacım var demiş. Özür dilerim. Yalnız kalmaya ihtiyacım var demiş. Aramızdaki her şey bitti gibi görünüyor. Ancak beni affetmene ihtiyacım var. Hatalarımın ben çok farkındayım. Sensiz bir hayat düşünemiyorum. Her şey bana seni hatırlatıyor. Seninle bir ömür geçirmek istiyorum diyor aklındaki kişi bu hafta. Bu demek oluyor ki biraz sanırım aranızda mesafe var. Her şey bitmiş gibi görünebilir ama seni sevmekten, seni özlemekten vazgeçmiyor. Hatalarının bilincinde, pişmanlığı var ve senle bir ömür olmak için yol arıyor. Biraz zaman ver ona, eminim sana dönecektir. Evet, aşkla kalın, hoşça kalın.